Efendim Gizem Hanım.
Alo? Hicabi. Çok kötüyüm ben. Çok halsizim, yanıyorum ya. Ateşim kırk bir derece olmuş. Ne olur çabuk gel olur mu? Çok kötüyüm.
Neyiniz var?
Ölüyorum.
Tövbe yarabbim. Tamam sakin olun, geliyorum ben hemen. Allah Allah.
Gel bakalım Hicabi, gel.
Aa, İcabi'ye bak. Bu saatte kızın evine giriyor.
Bak sana söyleyeyim, bu kız icabı yolda çıkaracak.
Gizem Hanım? Vah vah. Hadi doktora götüreyim sizi.
Benim doktora gidecek halim mi var Hicabi ya? Of. Of. E kapıyı niye kapatmıyorsun Hicabi?
Kapatamam.
Niye?
E içeri girmem caiz değil Gizem Hanım.
Üşüyorum ama.
Gizem Hanım neyiniz var? Kalkın doktora götürelim sizi. Bakın kırk bir derece ateş çok tehlikeli, Allah korusun ya.
Yok ya Hicabi. Ben hastaneye falan gidemem. Daha kötü olurum şimdi oralarda. E sen bana bir mercimek çorbası yapsan olmaz mı ha? Hem iyileşirim belki.
Yok, yok yapamam, olmaz.
Niye ya? E senden sadece bir tanecik çorba istedim. Çok mu gördün bunu bana? Hem şifalı ellerinle yapsan ne güzel olurdu, iyileşirdim belki.
Olmaz Gizem Hanım, yapamam.
Neden? Yoksa çorba yapmayı mı bilmiyorsun? E tamam o zaman ben yapayım sana çorba.
Çorbayı ben ne yapacağım Gizem Hanım?
İçersin.
Yok, ben içmem çorba. E zaten aç da değilim.
O zaman ben içerim.
Tamam, o zaman siz kendinize yapın için çorbayı. Ben gidiyorum.
Hicabi. Hicabi. Ya ben çok halsizim ya. Ya ben şimdi bu halimle çorba yapmayayım değil mi? E, sen bana yapsan.
Olmaz Gizem Hanım. Caiz değildir.
Nasıl caiz değil ya? Asıl senin şu anda bana çorba yapmaman caiz değil.
Çok yaşayın.
Ateşler içinde yanıyorum Hicabi, görmüyor musun ya? kırk bir derece ateşim var. Havale geçiriyorum. Bir çorbayı mı bana çok görüyorsun ya? Ha?
Çok yaşayın.
Ah.
Şifa olsun Gizem Hanım. Buyurun.
Mecalim yok Hicabi ya. E sen içirsen. Ne olur ya. Ah. Aa! Yaktın beni Hicabi ya. Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Kusura bakmayın Gizem Hanım.
Hicabi sen ne yapıyorsun burada?
E, hoş geldiniz Rukiye teyze. Buyurun buyurun. Buyurun. Gizem Hanım. Rukiye teyzeler de geldi. Onlar size yardımcı olurlar. Fenalaşırsanız beni arayın, gelip sizi doktora götürürüm. Tamam mı? Ben şimdi eve gidiyorum. Hadi hayırlı akşamlar size.
Hicabi? Hicabi.
Ah yavrum neyin var senin?
Bak bak bu kızcağız ateşten yanıyor.
E, iyiyim ben, iyiyim. Yok bir şeyim. Siz de gidebilirsiniz artık.
Biz sana bir şeyler yapalım yavrum. Yememişindir bir şey.
Sen zerdeçal çayı yap, iyi gelir ona.
Yok yok. Çok acı o zaten. İçmem ben.
Yok yavrum bir iç, hemen ayaklanacaksın.
E, ayaktayım görmüyor musunuz ya? İyileştim diyorum. E hadi gidin siz. E hadi gitsenize artık ya. Ne duruyorsunuz? Hadi. Hadi hadi.
Of!
Yeter ya. Çok sıcak. Hala sıcak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.